Videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Bize destek olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Böylelikle yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. O halde gelin hemen videomuza geçelim. Genellikle insanlar tehlikeli hayvanlar hakkında konuştuğunda aslanlar gibi yırtıcılardan bahseder. Öğle yemeği olarak insan yemekten çekinmeyen köpek balıkları da var. Ama bazı tehlikeli canlılar var ki boyut olarak sandığınızdan çok daha küçükler. Biraz şansla aslandan kaçabilirsiniz ama sizi tek bir ısırıkla öldürebilecek böcekler ne olacak? Bugün gezegenimizde yaşayan küçük ama tehlikeli yaratıklar hakkında konuşacağız. Haydi başlayalım. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırıp beğeni tuşuna basmanız yeterli olacak. Taşemen. Gerçekten korkunç görünümüne rağmen taşemenin tek tehlikeli yanı birini ölümüne korkutabilmesi değildir. Taşemenler beslenme alışkanlıkları sebebiyle vampir balık takma adını kazanan çok ürpertici yaratıklardır. Balıkları kıskıvrak yakalayıp kanlarını emerler. Bir korku filmi için yeni bir korkunç yaratık mı arıyorsunuz? Dev bir taşemene ne dersiniz? Bu ürpertici sualtı canavarları insanları yemese de, hatta tersine bazı insanlar onları pişirse de yine de korkutucu. Suda bir taşemen varsa ve etrafta avlanacak balık yoksa yüzücülere saldırabilirler. Ve henüz hiçbir insan bir taşemen tarafından öldürülmemiş olsa da bu ileride böyle bir şey yaşanmayacağı manasına gelmez. Öpücük böcekleri. Sıradan böcekler bile pek sevilmez ama bu öpücük böcekleri gerçekten korkunç. Bazı ülkelerde suikastçı böcekler olarak bilinirler. Elbette bu ismi almalarının bir sebebi var. Şu anda insanlar tarafından bilinen yaklaşık 130 tür öpücük böceği var ve bunların çoğu omurgalı kanıyla besleniyor. Bazıları diğer omurgasızları bile yerler. Ama en korkunç şey ısırarak bulaştırdıkları hastalıklar. Chagas hastalığı oldukça yaygın tropikal paraziter bir hastalıktır. 2017 yılında çoğunlukla Meksika, Orta Amerika ve Güney Amerika'da yaşayan 6.2 milyon insanın bu hastalıktan müzdarip olduğu ve bunların en az 7900'ünün ölümle sonuçlandığı tahmin edilmektedir. Bunlar sadece bildirilen vakalar. Erken aşamada semptomlar hafiftir ve ateş, yorgunluk, vücut ağrıları, baş ağrıları, kızarıklıklar, iştah kesilmesi, ishal veya kusma gibi semptomlar görülebilir. Bunlar diğer hastalıkların da yaygın belirtileridir. Bu sebeple birçok insan korkunç bir hastalığa yakalandıklarını düşünmez. Ancak bu gerçeği anladıktan sonra çok geç olabilir. Kronik olarak enfekte olanların yaklaşık %30'unda kalp rahatsızlıkları gelişir ve yaklaşık %10'u sindirim, nörolojik sistem bozuklukları veya diğer komplikasyonlarla ilgili sorunlar yaşar. Bu ısırmadan yıllar sonra ani bir ölüme yol açabilir. Örneğin kalp kası tamamen yok olabilir ve tüm bunlara küçük görünen zararsız bir böcek neden olur.
Kutu deniz anası. Kutu deniz anası hızlı yüzebilir, suda kolayca manevra yapabilir ve bir insanı öldürebilir. Elbette isteyerek değil. Bu deniz anası türü avını anında sersemletmek ve öldürmek için evrimi boyunca güçlü bir zehir geliştirmiştir. Kutu deniz anası genellikle balık ve karides avladığı için saldırı hızı esastır. Sadece birkaç ince dokungacınız olduğunda iyi ve isabetli bir vuruş öğle yemeği yemek için tek şansınızdır. Kutu deniz anası zehirli dünyanın en ölümcül zehirlerinden biri olarak kabul edilir. Kalbi, sinir sistemini ve cilt hücrelerini hedefleyen toksinler içerir. Bir kutu deniz anasının sokması o kadar inanılmaz derecede acı vericidir ki insanlar kıyıya bile ulaşmadan şok geçirir. Boğulur veya kalp yetmezliğinden ölürler. Hayatta kalacak kadar şanslı olanlar hala uzun bir süre acı hisseder ve deniz anasının onları soktuğu yerlerde yara izleri oluşur. Evet, bunu en kötü düşmanınızın bile tecrübe etmesini istemezsiniz. Kutu deniz anasının çok fazla dokungacı olmasa da her birinin toksin salgılayan yaklaşık 5000 özel hücresi vardır. Neyse ki toksinler sadece avla temas ederek serbest bırakılır. Aksi takdirde okyanuslarda yüzmek çok tehlikeli olurdu. Tatlı su salyangozları. Tuhaf gelebilir ama tatlı su salyangozları insanlar için en ölümcül 20 hayvan listesinde 7 numaradır. Bu liste aynı zamanda yılan, köpek ve tabii ki insanları da içerir. Yeni salyangozları küçümsemek bir hata olur diyebiliriz. Tatlı su salyangozları tatlı suda yaşayan gastropodlardır. Hemen hemen her yerde bulunabilirler. Bilim adamları bu salyangozlardan farklı koşullarda yaşayan yaklaşık 4000 tür saptadı. Gelişmiş ülkelerde tatlı su salyangozları genellikle akvaryumlarda, tropikal balıklarda birlikte görülebilir. Asya restoranlarında bazı salyangoz türleri servis edilmektedir. Yine de bu görünüşte zararsız yaratıklar gerçekten ölümcül. Bazı raporlara göre her yıl yaklaşık 10.000 kişiyi öldürüyorlar. Tatlı su, şistozomiyaz da dahil olmak üzere çok sayıda parazit için bir üreme alanıdır. Salyangozlarda büyüyen ve gelişen organizmalar vücuda nüfuz eder. Bazen enfeksiyon balıklar yoluyla bulaşabilir. Ama sonuç hala aynıdır. Bu şistozomiyaz adı verilen korkunç bir hastalığa neden olur. Bağırsak ve genital organlarda şiddetli hasar ve karın ağrısına sebep olur. Her yıl 4400 ila 200 bin kişi şistozomiyazdan ölmektedir. Hastalık esas olarak Afrika, Asya ve Güney Amerika'da görülür ve etki açısından bu hastalık sıtmadan sonra ikinci sıradadır. Güney kısa kuyruklu faresi. Nihayet hiç tehlikeli görünmeyen bir hayvan. Şu sevimli minik sivri fareye bakar mısınız? Türünün en küçüğüdür ve sadece 10 santimetreye kadar uzayabilir. Kuyruğu da bu ölçüye dahil 14 gramdan daha hafif. Küçük bir fare muhtemelen insan yaşamı için tehdit oluşturamaz.
Diyeti böceklerden, solucanlardan, salyangoz ve örümceklerden oluşur. Kış tüketimi için canlı salyangozları yuvalarda saklar. Peri masallarında görülebilecek kurnaz küçük bir hayvandır. Tabi onunla ilgili küçük bir ayrıntıyı göz ardı edersek, zehirli tükürüğü. Tabii ki yılan zehri kadar güçlü bir zehri yok ama avını öldürecek kadar güçlü. Yine de bu insanlar için öldürücü değildir. Ancak bu farenin ısırığı şiddetli ağrıya neden olur ve bunu yaşamak istemeyeceğinizden eminiz. Bu yüzden güney kısa kuyruklu faresiyle ters düşmeyin. Çeçe sineği. Çoğu sinek aksine tropikal çeçe sineğinin ömrü birkaç yıl sürer. Hemen hemen her çeçe sineği insanlar için ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Birçok sinek türü çeşitli tehlikeli hastalıklar taşır. En korkutucu olanı uyku hastalığıdır. Sineğin ısırmasından birkaç hafta sonra kişinin ateşi yükselir. Eklem ağrısı, baş ağrısı ve şiddetli kaşıntı çekmeye başlar. Birkaç hafta veya ay içerisinde ikinci aşama başlar. Bunun tipik belirtileri kafa karışıklığı, hareketlerin uyuşması, uyku bozukluğu ve kötü koordinasyondur. Enfekte bir kişi doktora gitmezse ölebilir ve ölümü oldukça acı verici olacaktır. 1990 yılında uyku hastalığı 34 bin kişiyi öldürdü. 2010'larda bu sayı 9 bin ölüye düştü. Ama bu sayı 21. yüzyıl için hala çok fazla. Her ne kadar bazı enfekte kişilerin herhangi bir tedavi olmaksızın hayatta kalmayı başardıkları doğruysa da büyük olasılıkla bir istisnadır. Kum sineği. Çoğu kan emici böceğin aksine kum sinekleri çok seçici değildir. Memelileri, kuşları ve hatta sürüngenleri ısırırlar. Bu küçük böcek gözünüze kadar girse bile fark etmeyebilirsiniz. Fark ettiğinizde ise çok geç olabilir. Küçük boylarına rağmen tehlikeli hastalıklara neden olacak parazitler taşıyabilirler. Örneğin korkunç cilde ve mukoza ülserlerine yol açabilen leishmaniaz hastalığı. Bunlar yetmezmiş gibi bir de yüksek ateş, kırmızı kan hücresi sayısında düşüş ve karaciğerin şişmesi de eklenince hastalığın ne kadar korkunç olduğunu anlayabilirsiniz. Şu anda 98 ülkede yaklaşık 4 ila 12 milyon kişi enfekte. Kum sineklerinin taşıyabildiği virüsler arasında kuduzun genetik bir kuzeni olan Şantipura virüsü de vardır. 2010 yılında Hindistan'da bu virüs patlak verdi. 50 kişi enfekte oldu ve 16 tanesi öldü. Enfekte olanların çoğu 14 yaşın altındaydı. Sert derili semender. Bu semender türü akrabalarında çok daha farklı değil. Birçok semender kendilerini yırtıcılarından koruyan zehirler üretir ama sert derili semenderlerin zehri özellikle güçlüdür. Her şeyden önce semender diğer hayvanlar için bir uyarı görevi gören güçlü bir koku yayar. Bu şöyle demek gibidir. Koku bu kadar kötüyse tadı kim bilir nasıldır. O yüzden bana yaklaşmayın. Zehir ancak semender yutulduktan sonra etki eder ve boğulmaya yol açar. Bununla birlikte bu hayvana dokunduktan hemen sonra kurdeşen döken insanlar olmuştur. Özellikle önce ellerini yıkamadan gözlerine dokunmuşlarsa. Ama bu en iyi senaryo. 1979'da bir adam bir sert derili semender yedikten sonra öldü. Bunu neden yaptığını bilmiyoruz. En iyisi bu hayvanlara hiç bulaşmamak.
Son olarak bir önceki videomuzda en yaratıcı yorumu yapan bir kişiyi göstermek istiyoruz. Günce Güne Bakın adlı izleyicimizin yaptığı bu yorum dikkat çekmeyi başarmıştır. Kendisini tebrik ediyoruz. Siz de bir sonraki videoda adınızın olmasını istiyorsanız bu videoya en iyi yorum yazmayı unutmayın. Güzel yorumuyla bize desteklerini belirten Kerim Uray adlı izleyicimize de çok teşekkür ediyoruz. Bugünün videosu sona erdi. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve son olarak hiçbir videomuzu kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.